Arkadaşımla Dead Rails'ta normal bir gün part 1. Ya kanki ne abartıyorsun sen de ya? Alt tarafı bir şey söyleyeceğim. Sen de acı abarttın ya. Vallahi kanki ben vallahi şey ben nasıl diyeyim? Korkuyorum abi. Abicim lan korkulan çocuğu senin gibi olur la. Biliyor muydun? Hadi sen nasıl diyorsun öyle olsun bari kanki. Ya oğlum bana boşuna da Kaptan Neco dememişler oğlum. Trenle şu anda gidiyorlar. Trenle bir vagona geldiler. Kanki, kanki sana bir şey söylemeyi unuttum. Burada zombiler varmış, onu söyledim. Ama geldik yani bir tane durağa geldik. Oğlum sen deli misin? Sen manyak mısın? Zombi olduğunu neden baştan söylemedin ki? Vallahi Allah. En sonunda şurada bırakıp gideceğim vallahi ya. Ya oğlum tamam ya. Üf, al silahını gel. Sen ne sıçtım ağzına? Pam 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 pam. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Neyse bu bölgede temizlendi. Kutuları biz taşıyalım. Sefasını Neco abimiz sözü. Oh hayat ona güzel yemin ediyorum. Yine yangınlar yine ben. Yine kalsam bu mineden. Yine sarsan kollarını başkasını. Neco getirdim lan kutuları. Adamsın kanki. Şimdi bunları yakacağız. Ve böylece kışlık odamızı almış olacağız. Birinci bölüm bitti. İkinci bölüm için bu videoyu 40 like gelince yapacağım.